Selamun aleyküm arkadaşlar, kanalıma ve videoya hoş geldiniz. Bugün burada devam ediyoruz kaldığımız yerden. Hazırlıkları, kadroları tamamladık. Babalar Ligi'nin ikinci sezonunun açılış maçındayız. Ve rakibimiz yine 7 gün 4 oyun XXXX kanalından <laughs> Aykut hocam, hoş geldin hocam.
Hoş bulduk.
Yeni kullanıcı adı öyle Aykut hocamın. 7 gün 4 oyun XXXX. Hocam yanlış şeyler aklına gelecek milletin. X'ler mixler koymuşsun, neyse. Bizim adımız da Saykodelik City tabii ki de. Evet arkadaşlar. Şimdi maça git diyoruz. Aykut hocam da hazırsa.
Geliyorum.
İnşallah. Heh, tamam. Şimdi maça gideceğiz ve kadroları göstereceğiz maç başlamadan önce hızlı bir şekilde. Yeni sezona hangi kadrolara giriyoruz, nasıl transferler yapabildik. Bunlar önemli tabii. Birbirine benzer kadrolar oldu. Yani kıran kırana bir mücadele olacak. Evet, benim kadrom bu şekilde. Bu sezon üçlü stoper oynamayı tercih ediyorum. Kalede Ederson, stoper üçlüm Rüdiger, De Ligt, Koulibaly, orta saha ikilim Valverde, Tonali, solda Saint-Maximin, sağda Di Lorenzo, ortada Neymar ve ileride de Darwin Núñez ve ne Mbappe'si ne Haaland'ı, ben varım diyor ben Karim Benzema. Yedeklerimiz de bu şekilde, gayet güzel bir kadromuz oldu. Hemen Aykut hocamın ilk 11'ine gelelim. Kalede David De Gea, stoperde Tosun, <laughs> Japon Tosun, Ruben Dias ve Diamonde, orta saha ikilisi Alaba ve Frank Kessie. Sağ kanatta Chukwueze, sol kanatta Neymar. Ofansif orta sahada Müller ve forvet ikilisine bak. Ölüm ikilisi mübarek. Cristiano Ronaldo ve Benzema. Yine buluşmuşlar aynı takımda. Yedeklerine de şöyle bir göz atalım. Gayet güzel bir kadrosu var. Kadrolar bu şekilde, ileri diyoruz ve maça geçiyoruz. Evet hocam, ne diyorsun? Ne olur bu maç sence? Ne gibi sonuçlar alabiliriz?
Vallahi öyle olacak yani.
Kadrolar birbirine denk yani.
Hello everybody and welcome to today's match.
İnşallah beraberlik var.
Bence de hani kadro güçleri birbirine çok denk. Beraberlik söz konusu olabilir. İyi olan kazansın diyorum hocam. Dostluk kazansın. Ya Allah bismillah, evet.
Evet.
Maç başladı sayın seyirciler. Koulibaly. Neymar şimdi Di Lorenzo'ya bıraktı. Di Lorenzo sağ kanattan gidiyor. Alaba var karşısında. Di Lorenzo açtı ortasını sol ayakla, Darwin Núñez orada ama De Gea gole izin vermiyor. Hocam kaleci forması güzelmiş ha.
Evet.
Hangi takım bu?
Evet.
Yani Levent'in formaları Güzel ya, ben de hoşuma gidiyor. Saint-Maximin'den şimdi bir pas. Neymar'dan bir ara pası düşüncesi, topuyla durdurdu Diomande. Orada bir top kaybı, hatalı pas Darwin Núñez. Núñez soluyla vuruyor, De Gea çıkardı. Tsunoda. Neymar. Koulibaly orada hemen yakın takibe geçmiş. Şimdi Di Lorenzo da orada. Neymar. Araya girdi. Di Lorenzo orada hatalı pas. Benzema. De Ligt, De Ligt, De Ligt.
Ronaldo.
Yapma be. Yine çok erken gol yedik. Olmadı bu. Neyse. Karim Benzema, Valverde, Maximin, Rüdiger, tekrar Maximin. Maximin süratli bir oyuncu. Chukwueze de öyle. Maximin. Maximin'i durduramıyorlar. Alan Saint-Maximin. Maximin ortaladı. Benzema vuramadı. Tonali, De Gea. Neymar, Di Lorenzo hemen gelmişti oraya. Şimdi Müller, Alaba. O da etkili bir isim. Koulibaly'de kaldı top. Koulibaly'den tekrar sağ kanat Di Lorenzo. Güzel döndü. Sıyrıldı rakibinden Di Lorenzo. Neymar'ı düşündü. Neymar. Derin bir top düşündü. Şimdi orada Darwin Núñez. Darwin Núñez, Ruben Dias ikilisi. Kıran kırana bir mücadele. Ruben Dias kazandı o mücadeleyi. Şimdi Di Lorenzo'ya bırakmıştı Neymar. Öteki Neymar girdi araya. Di Lorenzo bir daha girdi araya. Tonali'den tekrar Di Lorenzo'ya. O da bıraktı Neymar. Birebir de etkili bir oyuncu Neymar. Ortasını açmak istedi. Çizgi üzerinden olmadı şimdi. Karim Benzema. Uzun bir pas Ronaldo'ya doğru ama De Ligt orada. Koulibaly, Tonali, Müller. Sakatlık pahasına araya girmişti ama Tonali'de kaldı tekrar. Tonali'den Di Lorenzo düşüncesi Neymar. Alaba, Müller, Benzema, Franck Kessie. Şimdi kanat değişti. Chukwueze. Ronaldo tek top yaptı. Benzema orada. Sandro Tonali yerine bir müdahale topu takımına kazandırıyor. Koulibaly'den yine kanat düşüncesi ama Di Lorenzo etkisiz kaldı bugün kanatlarda şu ana kadar. Tonali ve Taç. Taç 7 gün Gold oyun kanalının kısaltması da yok olmuş. Logo gibi. Takım da zaten ayıyor gibi mübarek. Karim Benzema aldı şimdi topu. Benzema. Benzema sıyrıldı Tsunoda'dan. Benzema gidiyor. Darwin Núñez'in koşu yoluna ceza sahasına. Darwin Núñez aldı topu. Darwin Núñez, De Gea. İnanılmaz. De Gea'dan imkansız kurtarışlar ve taç. De Gea gerçekten iyi performans sergiliyor bu maç. Takımını iki defa ipten aldı diyebiliriz. Neymar girdi araya. Pasında şimdi Valverde girdi. Allah be. Lan Valverde. Tık dokunsan orada.
Benzema'dan değişik bir pas. Müller. Tekrar Benzema. Ronaldo'yu görebilir mi? Gördü ama De Ligt. O da tecrübeli bir stoper. Ama pas hatası yaptı şimdi Müller. Kanada döndü Neymar. Alaba. Neymar girdi araya. Pasını da aktardı Darwin Núñez süratli. Darwin Núñez. Diamonde. Çok yerinde bir müdahale Diamonde'den. Tonali girdi araya, dokundu. Benzema iki kişinin arasında kaldı. Post yaptı Benzema. Ronaldo, Benzema. Ronaldo'dan koşu var. Koulibaly araya girdi. De Ligt'ta kaldı. De Ligt. Di Lorenzo tek pas. Alaba girdi araya. Tekrar Di Lorenzo girer mi? Giremedi. Benzema sağ kanatta boşluk var ama Ronaldo'yu düşündü. Ronaldo sağa dönebilecek mi? Rüdiger. Çok yerinde bir müdahale ve takımını hızlı atağa çıkarmak istiyor şimdi. Saint-Maximin Chukwueze'yi karşısına almıştı. Döndü. Nunez'i düşündü. Diamonde var orada. Nunez koşu yapıyor. Diamonde girdi araya. Diamonde'nin sert pası bizden bir oyuncuya çarptı ama kime çarptı göremedim. De Ligt Benzema'dan alamadı ama Koulibaly. Çok güçlü bir defans oyuncusu gerçekten. Yani birebir de kendisini geçirtmiyor. Benzema bu kez ortayı yapan Benzema kaleye doğru yöneldi. Top De Gea çizgi üzerinde kontrol etti. İstediğimiz kanat organizasyonunu gerçekleştiremiyoruz çünkü Di Lorenzo çok şeyde kalıyor. Etkisiz kalıyor yani. İstediğim verimi alamadım Di Lorenzo'dan. Toparlayacağız mı beyler bugün hayırlısıyla? Di Lorenzo, Tonali. Mükemmel bıraktı ama Alaba araya çok iyi girdi. Valverde. Şimdi sol kanatta büyük bir boşluk. Maximin sever böyle boşlukları. Maximin ortaladı. Nunez orada. Savunma girdi araya. Franck Kessie, Alaba. Yine hızlı bir hücum şansı istiyor. 7 gün 4 oyun. Ronaldo şimdi sağ kanattaki boşluğu gördü. Chukwueze oradan süratle geliyor. Valverde. De Ligt ve ilk yarı bitti hocam. Tebrik ediyorum. Güzel bir ilk yarıydı. Yani çok heyecanlı oldu. Top bir orada bir burada. Ama yine tabii istatistik bir oyun olarak
And a quick reminder today that parking in the area around the stadium is strictly forbidden.
beni bir tık önde gösteriyor da işte golü bulamadık. O sıkıntı oldu. Paslaşıyoruz ediyoruz.
Please use parking provided by the club or any other paid parking facilities in the area.
Kanatlara iniyoruz falan ama şuradan takım iyi pres yapıyor. Diamonde, Chukwueze, Müller. Hadi oğlum güzel bir defans yapalım. Güveniyorum size çocuklar. O yediğimiz gol bir talihsizlik de evet. Valverde. Rüdiger'i düşündü ama Rüdiger alamadı. Aman döndürmeyin Benzema'yı, döndürmeyin, vurdurmayın. Ederson Moraes. Ederson Moraes şimdi yüksek bir degaj vuruyor. Benzema var orada, Tsuna da var. Benzema yükseldi, indirdi. Darwin Núñez. Lan Neymar ne yapıyorsun? Topun üstünden atlıyor ya. Çıldıracağım.
Koulibaly girdi araya. Rüdiger'den pas çok güzel. Saint-Maximin aldı, önüne gidiyor. Darwin Núñez koşu gösterdi. Ruben Dias da orada. Darwin Núñez, Ruben Dias ikilisi koşuyor. Darwin Núñez aldı. Topuk pasını verdi. Maximin açtı ortayı. Benzema var. Tsunoda var. Benzema vuramıyor. Tsunoda. Tonali soluyla vurdu De Gea. Atak yapıyoruz ama golü bulamadık henüz. Çünkü iki kadro da birbirine denk kadrolar. Güzel maç oluyor valla. Oynadığım maçtan zevk alıyorum şahsen. Neymar döndü. Bir uzun pas. Darwin Núñez şimdi Saint-Maximin'i gördü. Saint-Maximin. Tekrar Darwin Núñez'i düşündü ama Ruben Dias orada. Ruben Dias. Seken top taca gidiyor. Saint-Maximin yetişemiyor. Hocam değişiklik yapacağım. Şimdi Di Lorenzo kardeş, sen orada çok etkisiz kaldın. Seni şöyle değiştiriyorum. Saint-Maximin'i oraya çekelim. Grealish oynasın. Sonra başka neler yapabiliriz? Şöyle bakıyorum. Ne gibi değişiklikler yapabilirim? Ne gibi değişiklikler yapabilirim? Neymar yorulmuş ya. Şu arkadaşı şuraya alalım. O da yorulmuş. Seni de buraya alalım. Denemiş olalım. Yani bu değişiklikleri şu an yeterli görüyorum. Hazır mıdır? Evet arkadaşlar, birkaç değişiklik yapıp oyuna müdahale etmeye çalışıyorum. Bakalım. Tabii Aykut hocam da stratejik değişiklikler yapacaktır illaki. En azından güzel maç oluyor ya. Ya bir önceki sezondan daha zevkli başladık bence oyun anlamında. Ya gol güzel oldu. Fırsatı güzel değerlendirdim.
Substitution on the field.
Hücumlara baktığımızda bir sen geliyorsun bir ben geliyorum falan böyle aksiyonu bol bir maç oldu.
Number 2, number 10, Neymar.
Grealish şimdi bıraktı Benzema.
Number 7,
O da bıraktı soluna Núñez.
coming on the field.
Núñez çizgi Allah'ım yarabbim.
Number 22, number 8, number 9.
Çıldıracağım. Şunları değerlendirmemiz lazım. Çocuklar olmaz böyle. Aa.
Substitutions taking place.
Benzema aldı topu De Ligt var karşısında, Benzema bıraktı Müller'e, De Ligt. O da güçlü bir savunmacı tabi.
The attendance for this match was 71,898.
Benzema şimdi sağdan gelen Mitsuta'ya bıraktı. Mitsuta yeni girdi oyuna. Japon sağ kanat oyuncusu ama Tsunoda, vatandaşı Tsunoda izin vermedi. Benzema, Ronaldo 3 kişinin arasında. Pardon, Barbosa'yı sokmuş oyuna. Chukwueze, Rüdiger karşısında Rüdiger çok güçlü. Chukwueze sıyrılamadı Rüdiger. İzin vermedi Chukwueze'ye. Şimdi Valverde tekrar bıraktı sağına. Tekrar Valverde bıraktı. Usami, Grealish.
Grealish döndü. Grealish. Ceza sahasına orta düşüncesi şimdi Tonali. Sağ kanattaki boşluğu gördü. Mitsuta. Mitsuta. Ortası. Valverde. Valverde De Gea.
Oo.
İnanılmaz. İnanılmaz. Bravo hocam. Kaleci güzel.
Boyu da var.
Bu lig bu sene zevkli olacak. Yani bu sezon daha zevkli bir sezon olacak. Şimdi içeriye güzel bir orta açabiliriz. Şöyle yapalım. Mitsuta orta deniyor ama Anguissa'da kaldı. Ya istediğimi yapamadım ki ben. Gabriel Barbosa, De Ligt. Müller'de kaldı şimdi. Müller bir uzun pas, Benzema koşu yaptı. İki kişi tutuyor Benzema'yı. Benzema şutunu vurdu. Ederson. Yüzünden oldu. Belki de yani iyi kalecilik. Sen abi. Her şeyi yaptık, bir gol atamadık ya. Neyse. Sıkıntı yok, o da olur. Tonali'den sekti, taca gitti. Benim taktiğimi bana yapıyor. Çakal. Aha, Rüdiger aldı şimdi, bir kontra atak olabilir. Tonali verdi pasını Grealish. O da bıraktı Valverde. Valverde sağ kanada uzun bir top. Mitsuta var orada. Güzel kanat değişikliği. Mitsuta. Barbosa'dan sekti. Taca gitti. Koskoca sahada da Barbosa'nın götünü tutturmak gerçek bir yetenek. Mitsuta'dan şöyle ha, değişiklik yapıyor. Aa, o. Atak mı teyzene değiştireydin? <laughs> Oyunu soğutuyor pezevenk. Yakışır mı hocam ya? PTT birinci kulübüne döndün ha.
Niye öyle söyledin ya?
Bak.
Substitution.
İnadına saplıyor hocam. Evet, saplayan seyirciler. <laughs> Metin abiye selam olsun. Anlatımlarına hayranız. Mitsuta hoş. Ya ama bu ver kaçta yapın çocuklar. What can I do?
Hatta
Sometimes konuşamadım. In the tabela. Gabriel Barbosa, De Ligt. Nunes şimdi Grealish. Grealish. Soldan gidiyor Grealish. Casemiro onu karşılamaya geliyor. Grealish. Döndü Grealish. Usami. Usami ortasını yaptı, savunmadan sekti. De Gea çok rahat kontrol etti. Belki o top içeri gitse Benzema'ya gidecekti ama savunma yerinde bir müdahaleyle tehlikeye yönelik. Koulibaly Benzema ikilisi yükseldi. Koulibaly indirdi. Mitsuta'da kaldı şimdi. Mitsuta'nın pası Usami, Anguissa, Zambo. Gerçekten orta sahada bir dinamo gibi.
Mükemmel oynuyor. Muhammed Salah sağ kanatta, o da tehlikeli bir isim tabii ki. Güzel paslaşmalar. Barbosa, Rüdiger. Rüdiger burada ben varım kardeşim. Bir yavaş gel diyor resmen. Darwin Núñez o da çok yoruldu artık. Maçın son dakikalar olduğu için. Usami dönemedi Benzema. Barbosa'da kaldı top. Tonali. Valverde. Mitsuta. Müller. İzin vermiyor Mitsuta'nın geçmesine. Chukwueze. Benzema. Benzema'nın pası Grealish'te kaldı. Grealish. Darwin Núñez'i düşündü şimdi. Darwin Núñez sıyrılabilirse orta açar. Tehlike yaratır Darwin Núñez. Diamonde taç. Güzel. Lan nasıl? Şaka mı bu? Abi ayıp ya. Göz göre göre sana verdi tacı, ayıp ya. Şimdi o taçtan gol yiyeyim. La havle ve la kuvvete. Hocam o taç nasıl sendi? Pardon da.
2 added minutes has been indicated.
De Light'a çarptı. Zambo. Barbosa'dan önce Koulibaly. Mitsuta'yı düşündü ama Müller orada. Benzema. Tonali derken Aykut hocam tebrik ediyorum. Yani güzel maç oldu. Dediğim gibi her şeyi yaptım ama gol atamadım bir türlü. Yani istatistikler de güzel. Yakın birbirine. Zevkli bir maçtı. Ama hak edilmiş bir galibiyet hocam.
Just a quick reminder today, please refrain from parking outside this stadium.
Tebrik ediyorum. Takım olarak güzel savunma yaptınız.
<laughs> Aynen.
Ve seni ilk defa bu kadar defansif oynarken gördüm. Evet arkadaşlar, malumunuz kaybettiğimiz için bingoya gidiyoruz ama Aykut hocamla aldığımız ortak karar neticesinde bu seneki bingoda bir değişiklik yaptık. Bir değil iki futbolcu koruyacağız. Dolayısıyla ben bir ilk 11'imi karıştırayım.
Karıştır abi.
Koruyacağım iki futbolcuyu aklımda belirlediğimden ötürü kafam rahat. Silinen silinsin de yerine birini buluruz. Ama şu arkadaş silinse sevinirim. Neyse. Karıştırayım. Şu da silinebilir. Bunu da karıştıramıyorum. Heh, karıştırıyorum.
Evet, daha iyi oldu. Hocam ben Sandro Tonali ve Karim Benzema'yı koruyorum. Sandro Tonali sol kanatta, Karim Benzema sağ stoperde.
Kaleci.
Tam istediğim adam silindi be. Vallahi çok mutluyum. Çok güzel.
Kim?
Darwin Núñez silindi.
İyi güzel.
İstemiyordum zaten, gitsin. Sıkıntı yok. Çünkü tek forvete döneceğim.
Sıkıntı yok.
Üçlü stoperi denedik ama başarılı olamadık, o yüzden tek stoperli sistemimiz. Ben orta saha silinecek diye çok korkmuştum. Orta sahamın silinmediğine çok sevindim şu an. O yüzden hiç sorun değil Nunez'in gitmesi benim için. Nunez'i seve seve göndereceğim. Bir de kalecim silinmesin. Yedek kalecim var ama kaleci de iyi bir kaleci. O yüzden istemiyorum silinmesini. Şimdi arkadaşlar hemen şöyle takımın kısmına gidip Darwin Nunez'e elveda diyelim. Darwin Nunez'den gelecek GP'leri ve DP'leri de değerlendirelim. Oyuncular diyoruz. 57 tane oyuncumuz varmış. Bunları da temizlemek lazım. Neyse. Darwin Nunez nerede? Darwin Nunez. Darwin Nunez. Yavaş. Ağam yavaş. Darwin Nunez nerede la? Ben mi görmedim? Allah Allah. Darwin Nunez nerede? Hah, burada. Darwin Nunez diyorum. Serbest bırak diyorum. 11.000 GP, 4000 antrenman programı. Yani tamam. Darwin Nunez'i serbest bıraktık arkadaşlar. Kaybettiğimiz için. Şöyle ana sayfaya dönüyorum. Ben ilk 11'i sonra düzenlerim. Sizi sıkmayayım fazla. Bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Yani videoların, serilerin devamı için videoya like atıp kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Diğer serilerimizi ve Aykut Hocam'ın kanalını açıklamalara bırakıyorum. Mutlaka diğer serilerimizi ve Aykut Hocam'ın kanalına, yani 7 gün 4 oyun kanalına da mutlaka göz atın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.